Cümle cihanın üstüne yemin ederim ki ölürken benden af dileyeceksin. Bana yalvaracaksın köpek.
Ayaklarımın dibinde can vereceksin Osman!
Bugün değilse yarın Ulu Kağan'ın eliyle değilse benim elimle elbet ölecekler.
Merhaba değerli izleyiciler, Sofya ve Osman Bey'in eski bir düşmanlıkları var. Bu yüzden planları çok güçlü oluyor. Sofya, Osman Bey'in her zayıf noktasını biliyor ve bu yüzden Osman Bey'in kızını kaçırıp onu büyüttü. Sonrasında ise onu Osman Bey'e karşı kışkırttı. Yani baba ve kız birbirlerinin düşmanı oldular. Bugün biz de bu konu hakkında konuşacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Değerli izleyiciler, sizlerin bir sonraki bölüm için heyecanlı olduğunuzu tahmin ediyorum. Çünkü bu bölümde Sofya'nın sırrı açığa çıkabilir. Peki, herkes merak ediyor, Sofya'nın sonu çok yakın mı? Bence böyle bir şey olmayacak. Mongolların sonu gelmedikçe Sofya hayatta kalmaya devam eder. Osman Bey'e zarar vermeye çalışacaktır. Eğer yeni bir Bizanslı tekfurlarından biri devreye girerse o zaman Sofya'nın sonu gelebilir. Yeni gelen Bizanslı tekfur çok tehlikeli olacak ve büyük bir savaşa da yol açabilir.